Hadrianus'un yaptırdığı Artemis Tapınağı Termessos. Solimos Tepesi ya da Toptepe 1265.
Şeker istiyor musun? Şeker.
Lahitler. Termessos'ta çok sayıda lahit var. İşte bunlardan bir tanesi şu anda arkamda. Delikten çok eski yıllarda soyuldu anlaşılıyor.
Lahitlerin içleri boş. Sadece taş kısımları işlenmiş halde kapaklarıyla kalmış. Tarihten çok hoşlanır mısınız ama burası da oldukça ilginç bir yer.
Çok.
TERMESSOS, Antalya bölgesinde 3 tane antik bölge var. Bunlardan biri Pamfilya, her zaman ismini çok sık duyuyoruz. Antalya'nın daha ziyade ovalık bölgesi ama Serik'in kuzeyindeki dağlar da bölgeye giriyor. İkincisi Likya dediğimiz tamamen batı bölümü, Kemer ve Demre, Fethiye'ye kadar olan kısım ve dağları da kapsıyor tabii, Elmalı'nın dağlarını da kapsıyor. Üçüncü bölge de Pisidya dediğimiz, tam buradan başlıyor işte. Pamfilya, Pisidya sınırı hemen şu dağın arkasından geçiyor. Buradan itibaren Gebiz'den Ağlasun'a doğru Isparta'ya ve Burdur'un da Sagalassos dahil Pisidya bölgesi içerisinde kalıyor.
Sagalassos'un olduğu yerler.
Burası Pisidya'nın Pamfilya'daki en uç sınır şehri oluyor TERMESSOS.
Sınırı.
Deniz seviyesinden yaklaşık 1050-1100 metre rakımında. Solmiler isimli bir kavim yaşıyor. Ve İskender'in gelişine kadar da tarihte çok fazla yeri olmayan bir şehir. İki türlü böylesine bir dağda yaşadıkları savlanıyor. Birincisi özgür olmayı seven insanlar. İkincisi de burada yaşıyorlar ama aşağıdaki antik kentleri de yağmalayarak yaşamlarını sürdürüyorlar. Ve yapılan arkeolojik araştırmalar da her iki bulguyu da doğruluyor. Ne zaman ki Büyük İskender Makedonya'dan İsa'dan önce 334 yılında yola çıkıp da 333 yılında Faselis'te kışı geçirip daha sonra da Perge, Aspendos, Side'yi aldıktan sonra ününü çok duymuş olduğu Gordion'a gitmek istiyor. Fakat Pergelilerin de evet Polatlı yakındaki Gordion'a gitmek istiyor.
Ankara değil mi Gordiyon?
Şöyle bir hile başına geliyor. Tabii bilmiyor Gordion'a nasıl gidilecek. Pergelilerden mihmandar almak istiyor. Pergeliler de bundan çok rahatsız. Kendi şehirlerini işgal etmiş, garnizon kurmuş. Şöyle bir intikam düşünüyorlar. Yanlış yoldan getirmek istiyorlar İskender'i ve savaşçı Solmilerin bulunduğu bu bölge TERMESSOS.
Buradan geçirip güya Gordion'a gidecekler ama Yenice geçidi vardır. Şu anda Korkuteli Antalya yolu geçiyor oradan. O bölgeyi de bu Termessoslular zaten İskender'in büyük bir orduyla geldiğini duyunca kuşatıyorlar. Çember altına alıyorlar ve dağlarda okçular yerleştiriyorlar. İskender'in ordusu da yaklaşık 30 bin piyade, 5 bin de süvari var. Neye uğradığını şaşırıyor ve tarihteki ilk yenilgisini burada alıyor. Bundan başka da zaten seferinde yenilgisi yoktur İskender'in. Büyük bir savaş oluyor. Geçemeyeceğini anlayınca Yenice Boğazı'ndan bari diyor şehri alayım deyip tam bizim bulunduğumuz yere gelmek suretiyle burayı kuşatıyor. Fakat adamlarından büyük bir bölümünü de kaybediyor. Kaybedince de ben ordumu bu kartal yuvasında kırdıramam sözünü söyleyerek çekiliyor. Yeniden de araştırma yapmak suretiyle Kepez üstünden ancak Sagalassos'tan Gordion'a gidebileceğini öğrenince de burasını bırakıp Termessosların aynı zamanda tek bir tarımcılık faaliyeti vardır. Zeytin ağaçları, onu söylemeyi unuttum. Zeytincilik de yapıyorlar. Birazdan yukarıda göreceğiz. Zeytinyağlarını büyük kanallara doldurup aşağılardan borulara akıtmak suretiyle aşağılarda depoladıkları da söyleniyor. Bütün bu zeytin ağaçlarını ateşe vermek suretiyle Sagalassos'a gidip orasını yağmalıyor. Oradan da Gordion'a geçiyor. İkinci tarihteki büyük olayı İskender'in ölümünden sonra büyük bir savaşı daha var Termessos'un. O da şöyle. İskender, tabi uzun hikaye. İşte İskenderun'u kuruyor, İskenderiye'yi kuruyor. Oradan İran'da, Erbil Ovası'nda Pers Kralı Darius'u ikinci kez yeniyor. İlk yenişi Adana'dadır. Hindistan'a gidiyor. Hindistan'da büyük bir savaş yapıyor, onu da kazanıyor. Fakat öteye gidemiyor. Adamları istemiyor çünkü Çin'e kadar gitmeyi. Basra Körfezi'nden Babil'e geldiği zaman da sıtmadan ölüyor. Naaşını bir altın tabuta koyuyorlar. İskenderiye'de bilinmeyen bir yerde defnediyorlar. İşte İskender'in ölümünden sonra bütün generalleri daha önceki fethedilen yerler konusunda anlaşmazlığa düşüyorlar ki bunlardan birisi de bu yörenin hakimi olan Antigonos ve de İskender'in bir alt komutanı olan Alketas. Ancak Alketas her nasıl yaptıysa kendisini bu yöre halkına sevdirmiş. Antigonos'la savaşa tutuşuyorlar. İki ordu Antalya yakalarında karşı karşıya geliyor. Alketas yeniliyor ve Termessos'a sığınıyor. Termessoslular çok sevdikleri için özellikle gençler çok büyük ilgi gösteriyorlar Alketas'a. Kendisini koruyorlar. Şehrin içine alıyorlar. Antigonos da buraya geliyor. Şehrin kapılarına ordusuyla dayanıyor. Diyor ki Alketas'ı bana verin. Gençler vermiyor. <clears throat> Fakat yaşlılar aynı kanıda değil. Şöyle bir plan yapıyorlar gizlice Antigonos'la. Diyorlar ki göstermelik bir savaş yapalım şehrin bir bölgesinde. Siz o surları eteğine gelin.
Biz de size Alketas'ı arka taraftan gizlice verelim. Antigonus ordusuyla buradan ayrılıp da şu dağın arka kısmındaki bir yerden göstermelik bir savaşa tutuştuğu sırada yaşlılar Alketas'ı yakalıyor. Tam teslim edecekken Alketas intihar ediyor. Onuruna yediremiyor bu teslimiyeti. Onun üzerine cesedini teslim ediyorlar. Cesedi de Antigonus tarafından alınıyor. Bütün buralarda 3 gün boyunca atlarla çekilmek suretiyle parça parça edilerek rezil ediliyor ve çalın dibine atılıyor. Daha sonra da gençler onu alıyorlar. Birazdan yukarıda göreceğiz. Alketas mezarı diye bir yer vardır. Oraya defnediyorlar. Bundan sonra da Bergama Kralı Attalos buraya geliyor. Antalya'yı kuran kişi ve kendisine yukarıda göreceğiz bir anıt yaptırıyor. Ve Bergama Krallığı'nın buraya gelişiyle de TERMESSOS Bergama Krallığı'na dahil oluyor. Bergama Krallığı'nın dağılmasıyla Roma'ya iltihak ediyor. Hadrianus geliyor, Roma İmparatoru, ki Hadrianus'un Antalya'da birkaç yerde tapınağı vardır ya da anıtı vardır ki üç kapılar bunlardan bir tanesidir. Bir de şimdi şu bakın hemen arkada göreceksiniz. Artemis adına yaptırmış olduğu anıt budur. Daha sonra da Hristiyanlık dönemine kadar ticaret yapıyor, belki yağmalama yapıyor. Ancak Hristiyanlıktan itibaren Bizans döneminde herhangi bir izi yok. Burası aynı zamanda kesme oyma kaya mezarlarının çok sayıda olduğu bir kent. Göreceğiz. Hepsi de yağmalanmış Bizans döneminde. Bize kalan da kalıntılar oldu. Şimdi hep birlikte yavaş yavaş dilendiyseniz kalıntıları gezmeye başlayalım.
Ben içim biraz ıslakmış ya. Onu bir değiştirsem.
Cimnazyum ya da lise binası.
Ben görmüştüm.
Duygularınızı alayım. Lise binasındasınız ya da cimnazyum ya da yüksek spor okulu. Ne hissediyorsunuz şu anda?
Çok heyecanlıyız. Yeniden okula dönmüş gibiyiz. <laughs> Titriyoruz. İçeriden öğretmen çıkacak mı diye bakıyoruz. <laughs>
Güzel bir bina. Hoş olmuş. <laughs> Mimarisi de güzel.
Burası Termessos'un en iyi korunmuş yapılarından biri olan cimnazyum. Ya da antik çağdaki anlamıyla lise, yüksek spor okulu. Duvarlar oldukça güzel. Çok fazla hasara uğramamış. Neredeyse onarılsa halen bile kullanılacak gibi duruyor. Evet.
Biraz soğuk.
Evet.
Sagalasos'a kadar görünüyor.
<laughs>
Hakikaten bu kartal yuvasında ölmüşlerdir yani burası.
Büyük İskender'in döndüğü bölge.
İyi bastılarmıştır. Şu beş konağın arkasındaki dağlar onlar herhalde.
Evet.
Şunlar ne biliyor musun? Bak. Şu delikler.
Şey mi? İşaret mi koyuyorlar? Böyle.
Bunlar aslında şeylerin duvarları evlerin. O deliklere tahtalar yerleşiyor. Karşılıklı ikinci katlar yapıyorlar.
Ha.
Yani bir kaya burada, bir kaya burada. Delik buraları.
Hı hı.
Zaten böyle eğikli deliktir yani.
Hı hı.
Palası buraya koyuyor. Karşı tarafı da yerleştiriyor.
Hı hı.
İçine gömerek.
Hı.
Onun üstüne de tahtalar yerleşince iki katlı yapabiliyor evleri.
Hı hı. Hı.
Ahşap bir ara kat oluyor yani.
Tiyatroya giden patika üstünde yürümemiz devam ediyor. Sarnıçlar.
Şeyde var hala bu. Mesela Mardin'de bir su depolama şekli var. Her evin bir sarnıcı var.